Herkese merhaba arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Bugün sizlerle birlikte odamızı sileceğiz, süpüreceğiz. Aa, süpürmeyi yapamayacağım bu arada, özür dilerim, pardon. Süpürme de nereden çıktı? Süpürme yapamıyorum. Ee, neden süpürgemiz de hem bozuldu? İyi kolonyayı bitirdim. Annem öldürecek beni. Her neyse boş ver. Ve e, açmasını artık bilmiyorum. Yeni böyle çok değişik bir makine aldık. O yüzden değişmesini bilmediğim için kalacak öyle. Şimdi ellerimi koyayım bari. Şimdi ne yapacağız? E, aa, bu ne? Çok şişti. Bakın. Ve yayılmaya başladı. Her neyse, ben şimdi burayı sileceğim. Nereye göstereyim. Çalışma masamızı sileceğim. Sildikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası tamam. Burayı sildim. Şimdi yerleştirmeleri yapacağım yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar şey eşyalar silerek mi yerine koysam diye düşündüm de bir tek bunu sileceğim. Çünkü çok bayağı tozluydu. Sildim zaten ama tekrar koymadan önce şu altını falan sileyim dedim. iki üç kere falan sildim hatta. Şimdi şey şöyle topladım. Şöyle kalsın. Sonra burayı daha bile dağıtacağız. Böyle dağıldık, biraz daha yaptıktan sonra bilmiyorum ne yaparız diye. Onun için hiçbir fikrim yok. Şu kalem kutu da şuraya gelecek. Arkadaşlar özür dilerim. Sizi bu tarafa alacağım. Hadi ya. Çok yavaşım ben. Kur'an olduğu için en üstte gelecek bu. Papatya kokuluyu en çok sevdiğim için dur bir dakika. Şunu ilk koyayım. Papatya kokulu, ay papatya kokulu hikayeleri sevdiğim için onu koyacağım. Sonra kiraz kokuluyu koyacağım. Sonra elma kokuluyu koyacağım. Sonra tarçın kokuluyu koyacağım. Sonra Türk tarihinde kültürleri koyacağım. Sonra elif bağısını koyacağım. Altına şey koyacağım. Rapor, üstüne de elif bağısı, Elif B T S var onu. Sonra cüzdan, ee, bir tane daha küçük cüzdan. Sonra bir tane de kurşun kalem. Ve burası bitmiş oluyor. Burasını bitmiş sayıyorum.
Şimdi bura bittiği için şurada sıra. Dur. Şurada sıra. Şurada bu bölgede. Şimdi bu bölge ilk boşalttım. Sizlerle birlikte de bir olay boşaltak. Boşaltak. Şu makyaj ürünleri. Makyaj ürünlerinin zaten hiçbiri burada değil. Ya bazıları içeride, bazıları ne bileyim kaldırdım, kutulara koydum. Ya üç, üç tane ojem var burada şu an. Çünkü en çok onları seviyorum. Onları kullanıyorum. Ve evde olduğumuz için de makyaj yapmıyorum. Makyaj, makyaj diyorum. Makyaj yapmıyorum. Niye yapayım ki, evdeyiz. Yüzüm doğal kalsın. Okula giderken çillerim kapansın diye yapıyorum. Orada da çok güzel bir kapatıcım var. O kapatıcımdan Allah razı olsun yani. Çok güzel kapatıyor. Gerçekten acayip iyi kapatıyor. Yani herkes diyor ki bana senin çillerine ne oldu? Nasıl gitti? Bana da de diyorlar. Diyorum ki özel bir durum diyemem. E makyaj yaptım dersem müdüre dersem bitireyim. Ve telefonu bitirdim hatta ben. Çok hızlı şurayı sileceğim. Seri bir şekilde. Bugün çok seri bir şekilde odayı yapacağım. İyi, kırdım. Aynamızı da sildik. Bu bölge yes. Yani şu bölge beyaz. Zaten buralarına e, bak buralarına çok önem vermiyorum. Zaten orayı daha dün yaptım. Her yerde yapmak için oralarda hep boya falan vardı. O yüzden yaptım zaten. Yoksa ben asla yapmayacaktım burayı buraya temizle. Yani temizleme videosu falan da çekmeyecektim. Ben dedim ki madem odamız pis. Canım sıkılmasın. Biriyle de konuşamıyorum zaten. Kimse gelmiyor, gelemiyor koronadan dolayı. Gelip biriyle sarılamıyorum geliyorsa da. Ve darlanıyorum artık. Yani erkek arkadaşım bile olsa geliyordu, ben ona sarılıyordum yani. Kuzenim olsun, dayım olsun, babam olsun mesela. Hep sarılırdım, şu an o kadar uzağız ki yani. Yakın bir video göremezsiniz. Yani atmam da zaten de, ay pardon. Yakın değiliz. Yakın olmadığımız için videoda atmıyorum babamda hiç. Hani diyor ki beni çekme. E diyorum baba niye çekmeyeyim? Diyor ki koronadan dolayı yaklaşamayız. O yüzden de ben mal mal mı kalacağım orada diyor. Ben diyorum tamam çekmeyeceğim seni.
Sonra da öyle de çekmiyorum. İşte böyle benim canım sıkılıyor. Biriyle konuşamayınca ben daralıyorum. Bir şeyler basıyor beni. Çok hızlı, çok konuştum. Hiç hızlı olamıyorum. Kolonya şuraya, kolonya şuraya koyarsak. Şunu şuraya koyarsak. Şu kalem kutu da şurada kalırsa şu şekilde. Sonra şu şekilde kalır. Dur. Şuraya sileyim buraya, bu buraya. Öjeleri şuraya mı düzsem? Şu şekilde buraya dizelim. Yok, şu şekilde buraya dizeyim. Buraya kalem kutu mu gelsin? Şuraya kutular gelsin. Şu anlık gösteriyorum. Şu şekilde yaptım. Bu şekilde yaptım. Burada bu şekilde oldu. Şurada da şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir pembe kuğu gibi bir şeyim var. O var. Şimdi yerleri sileceğiz. Şimdi ben e, şey bile daha getireyim bekle. Bir de yeni kolonyam vardı. O kolonyayı getireyim. Ay, evet arkadaşlar. Ben ufaktan buraları toplayayım, halıyı düzelteyim dedim. Yaptım. Hı. Hı, kırdım. Böyle güzel sildikten sonra saçma sapan üstünden geçeceğim. Ne? Kapıyı kapa. Hazal hasta oldu galiba. Şuraları ıslatayım. Ay. Sen şöyle. Arkadaşlar ben burayı sileyim getireyim. Düşmedi. Hadi görüşürüz.
Ay kameram düştü. Kapatamadım yani. Evet arkadaşlar. Dört kere üst üste sildim, süpürdüm, sildim, süpürdüm. Hani süpürdüm, sildim, süpürdüm, sildim, süpürdüm, sildim. Çıkan çıktı. Şimdi kirliliğe bakacağız. Ay kamera düştü. Kapıya da şöyle tuvalet şeyleri alıyor. Onu sildim. Klozet için olan var ya. Onu serdim çünkü her gelen giden ne bileyim ayaklarının temiz olduğunu, Allah Allah. Hı hı. Kaydırdım bunu aşağı. Hı hı. Hı hı. Kamerayla bunları tutamıyorum. Çok zor, imkansız aslında. Düşünüyorum camları da sileyim diye. Bilmiyorum. Olabilir. Olmayabilir. Düne göre bin kat daha iyi su. Göstereceğim size. Bekle. Bence su düne göre bin kat daha iyi. Bu kadar. Şimdi boşum. İyi yoruldum ya. Bir saat falan oldu. Birazcık bakım yapayım kendime, bakım. Saçlarım ıı, çok yağlandı. O yüzden fıs fısımı, şu fıs fısımı şöyle yağ arıtıcı yağlı saçlar için. Bunu doktorum önerdi bana. Evet.
Abla, saçların zaten güzel. Niye şey yapıyorsun?
Sana ne?
Zaten Çin annemin renginde şey renginde boya, boyadım.
Belli olmuyor kameradan.
Ben görüyorum.
Gel.
Şura bak abla bulaşmış şeylerine de diğerlerine.
Hayır istemiyorum. Evet, görüşürüz. Videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup yanında küçük zile basıp tüm demeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Öyle bir şey yapmayın. Sadece şey.